Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İran ile Suudi Arabistan'dan ortak karar, mutabık kaldılar. İran ile Suudi Arabistan, ortak siyasi, ekonomik, sınır komisyonu kurulması ile uyuşturucu kaçakçılığı ve diğer alanlarda mücadelenin önemi konusunda mutabık olduklarını açıkladı. İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahian ile Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı Faysal bin Ferhan iki ülke arasında tansiyonun yükselmesinden 7 yıl sonra İran'ın başkenti Tahran'da bir araya geldi. Mutabık kalınan konular. Görüşmede çeşitli konuları ele aldıklarını belirten Abdullahian, ortak siyasi, ekonomik, sınır komisyonu kurulması ile uyuşturucu kaçakçılığı ve diğer alanlarda mücadelenin önemi konusunda hemfikiriz. İki ülkenin üst düzey makamlarının onayından sonra anlaşmalar uygulanacaktır açıklamasında bulundu. Abdullahian, işbirliğinin geliştirilmesi konusunda hemfikir olduklarını kaydederek bölgesel güvenlik konusunda çok taraflı işbirliğini görüştüklerini söyledi. Güvenliği tek başına askeri mesele olarak değerlendirmediklerini dile getiren Abdullahian, güvenliği bölge ülkeleri arasında siyasi, kültürel, ekonomik ve ticari boyutları olan bir kavram olarak gördüklerini ifade etti. Abdullahian, bugünkü toplantıda ayrıca sürdürülebilir ekonomik ve ticari işbirliği ve ortak yatırımın gerekliliği, özellikle iki ülkenin özel sektöründe daha fazla hareketlilik üzerinde duruldu. Tarafların ulaşım, turizm, teknoloji ve diğer ilgi alanlarında işbirliği konusunda mutabık kaldık dedi. Filistin halkına destek konusunda istişarelerde bulunduklarını kaydeden Abdullahian, Filistin sorununu çözmenin İslam alemi ve Tahran ile Riyad'ın ortak görüşünde temel ve öncelikli bir mesele olduğu konusunda mutabık kaldık diye konuştu. Abdullahian, Sudan'da devam eden çatışmaların yanı sıra bazı bölgesel ve uluslararası meseleleri de değerlendiklerini aktardı. İki ülke arasındaki diplomatik ilişkilerin yeniden başlamasının üzerinden 100 gün geçtiğini hatırlatan Abdullahian, büyükelçilikler ile idari işlemlere ilişkin çalışmaların devam ettiğini belirtti. Abdullahian, Suudi Arabistan hükümetine Riyad'daki büyükelçiliğin açılmasındaki yardımları için teşekkür ederek Suudi Arabistan'ın Tahran ve Meşhed'deki diplomatik personeline de kolaylıklar sağladıklarını sözlerine ekledi.